Arkadaşlar merhaba, Acemi testinizde karşınızdayım. Şimdi öğrendiklerimizi biraz pekiştirelim. Bir bakalım, pratik yapalım. Neler öğrenmişiz, neler hatırlıyoruz. Çıkmış sorularımız da var. Şöyle bir ilk sorumuza bakalım mı? İlk sorumuz bizden ne istiyor? Tanzimat döneminde Osmanlı Devleti'nde Avrupa ile ilişkiler artmış. Evet. Ülkede gazeteler çıkarılmış. Doğru. Bu gazetelerde siyasi ve kültürel konularda yazılar yazılmaya başlanmıştır. Evet. Aşağıdakilerden hangisinin bu durumun sonuçlarından olduğu savunulamaz? Şimdi halkın aydınlanması için mi? Evet, aslında halkın aydınlanması için. Çünkü Tanzimat döneminde belli başlı yenilikler yapıldı. Bu yeniliklerden de halkın haberdar olması istendi. Gazetelerin çıkarılması, bu konularla ilgili yazılar yazılması toplumda modernleşmeyi sağlamak içindi. Gelelim şuna. Halkın yenilik hareketlerine öncülük etmesi mi? Hayır, burada bunu söyleyemeyiz. Şimdi halkın aydınlanması isteniyor ama halkın yenilik hareketlerine öncülük ettiğini göremeyiz. Çünkü yenilikler nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Yenilik ve aydınlanmalar devlet eliyle yapılıyordu. Yani halkla bir ilgisi yoktu. Halkın çevrede olup bitenlere ilgi duymasını görür müyüz? Evet, bunu görebiliyoruz. Okuma yazmanın önem kazanmasını da görüyoruz Tanzimat döneminde. Çünkü kültürel konularda bunu ele alacağız. Eğer bir gazete çıkarılıyorsa, halkın bundan bilgi alması isteniyorsa okuma yazmanın da artması gerekir. Kültürel etkileşim de böylece bu basın yayın organlarıyla beraber artmış olacak. Yani biz neyi söyleyemeyiz? Halkın yenilik hareketlerine öncülük ettiğini söyleyemeyiz. Çünkü yenilikler devlet eliyle gerçekleştirilip halka indirgenmeye çalışılmıştır arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. <clears throat> 19. yüzyılda Osmanlı topraklarında yaşanan göç hareketlerinde buradaki öncüllerden, olay ya da olgulardan hangilerinin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi savaşlar vardı, çoğunlukla göç hareketleri oldu, değil mi? Bunu defalarca söyledik. Toprak kaybettik savaşlarda, göç hareketlerinin esas sebebi de budur zaten, toprak kaybetmemiz. Eğitim faaliyetleriyle bunun bir ilgisi yoktur arkadaşlar. Bu yenileşme hareketleri içerisinde olan bir gelişmedir. Yani 1 ve 2. Gelelim 3. sorumuza. Osmanlı topraklarında yetiştirilen ürünlerin dünya pazarlarına ulaştırılmasında liman, demiryolu ve tramvay yatırımlarından hangilerinin doğrudan etkisi olduğundan söz edilebilir? Şimdi limanlardan evet, dünyaya hammadde taşıyor muyduk? Taşıyorduk. Beyrut limanımız vardı, işte İzmir limanı var, İstanbul limanı var vesaire. Hatta Selanik limanı var. Avrupa'ya açılan kapımız arkadaşlar.
Demiryolu var mı? Demiryolu da vardır. Öncelikle hangi demiryolumuz vardı? İşte İzmir civarlarında oralardan başlayan bir demiryolu ağımız vardı. Hatta Bağdat'a kadar bir demiryolu, Berlin-Bağdat demiryolu yapılması düşünüldü. Birinci Dünya Savaşı'ndan dolayı yapılması geciktirilen bir demiryolu projesiydi. Ama ülke içerisinde demiryolları vardı ve dünyaya dünya pazarlarına bizim ham maddelerimiz o şekilde ulaşıyordu. Tramvay farklı bir durumdur arkadaşlar. Tramvay şehir içinde kullanılır. Şimdi görüntüyü getirin gözünüzün önüne. İstanbul'da İstiklal Caddesi'ndeki çın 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 sesi yapa yapa giden o güzelim tramvaylar sadece şehir içerisinde kullanılıyordu. Ya da en fazla şehirlerin arasındaki küçük mesafelerde kullanılıyordu. Ama bu dönemde yapılan tramvay sadece şehir içi olarak kullanıldı. Yani hangisinin etkisi olduğu söylenemez. Tramvayın etkisi olduğu söylenemez. Geçelim dördüncü sorumuza. Şimdi Batı'da şehircilik anlayışı değişti. Evet, mimaride gelişmeler yaşandı. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yaygınlaşmaya başladı. Şimdi şehircilik anlayışından soruyor bize ve mimariden. Osmanlı'da nasıl bir değişiklik olmuş? Kagir binalar yapılmış ve geometrik caddeler oluşturulmaya başlanmış. Yani geniş caddeler ve hepsinin belli bir noktaya geçtiği düzenli yapılar anlamında düşünebiliriz. Bu çalışmalar öncelikle aşağıdaki tehlikelerden hangisine yönelik gerçekleşmiştir? Arkadaşlar İstanbul'da sürekli olarak büyük yangınlar çıkıyordu. Evlerin çoğunluğu ahşaptı, ahşap binaydı. Bu nedenle büyük yangınlara karşı böyle bir değişim yaşanmıştır. Beşinci sorumuzda da bizden ne istiyor? Aşağıdakilerden hangisi popüler kültürün özelliklerinden biri değildir? Kültürel ve sanatsal ürünler kar elde etmek amaçlarına uygun üretilmiş midir? Evet, popüler kültürde. Şimdi burada sadece popüler kültür değil, kapitalizm de aynı zamanda görürüz. Kapitalizmin içerisinde olan bir ögedir popüler kültür. Yani size dayatır, dayatma üzerinedir. Alışkanlıklarınızı, gündelik yaşamdaki tavırlarınızı, hatta ihtiyaçlarınızı, tüketim anlayışlarınızı dahi değiştiren bir şeydir popüler kültür. Kapitalizm popüler kültürü kullanarak bunu insanlara dayatır. Ve burada kar elde etmek amacı vardır. Tek tip düşünce ve davranış oluşturmaya yönelik midir? Evet, herkes aynı şeyi isterse her şeyden daha çok üretecektir çünkü. Tüketici birey kendisine sunulan ve şartlandırılan ürünleri bir yaşam biçimi halinde kabullenmiştir. İşte tek tipçilik ve size bir şey dayatması, tüketim anlayışlarınızı değiştirmesi demektir zaten kapitalizmin dayatmış olduğu popüler kültür. Halkın yalnızca zamanını tüketmesini hedeflemiştir. Hayır, böyle bir şey söylememiz mümkün değil. Çünkü Halkın boş zamanlarında kendisini, yani popüler kültürün, kapitalizmin istediği şeyleri yapmasıdır. Eğer halk zamanını tüketirse para kazanamaz. Para kazanamazsa da kapitalizm o parayı alamaz. Bu nedenle böyle bir şey hedeflenmez. Kitle iletişim araçlarını kullanır ve reklama dayanır. Doğru, insanların beynine işleyerek bilincinde bir altyapı oluşturur ve ona ihtiyacınız olduğu hissine verir. Böylelikle de kapitalizmin popüler kültürünü dayatmış olur. Ama halkın yalnızca zamanını geçirmesini, tüketmesini hedeflemez. Onların parasını, para kazanmasını ve kazandıkları parayı da almayı hedefler. Yukarıdakilerden hangileri modernleşme ile birlikte ortaya çıkan kavramlardır? <clears throat> Metropol nedir? Metropol sanayileşme ile birlikte oluşan nüfusu kalabalık sanayileşmiş kentlerdir. Neden? Çünkü insanlar artık göç etmeye başlıyorlar belli başlı ticaret merkezlerine, şehirlerine. Bundan dolayı metropol kentler dediğimiz kentler oluşur. Modernleşme ile ilgisi var mı? Tabii ki de var. Kamuoyuna bakacak olursak, kamuoyunun evet modernleşmenin getirdiği bir kavramdır. Çünkü kitleler halinde bulunan insanların artık yönlendirilmesi ve onların fikirleri olmaksızın, yani onların onayını almaksızın bir şeylerin yapılamayacağı kavramı artık toplumda oluşur. Bu nedenle kamuoyu kavramı vardır. Hümanizm kavramı ise farklı bir düşüncedir arkadaşlar. Hümanizm kavramı insancıl olmaktır. İnsanların iyiliğine bir şeyler yapmak anlamındadır. Bu kavramın modernleşmeyle bir ilgisi yoktur. Popüler kültürün, evet bir önceki soruda anlatmıştım. Kapitalizmin etkisi vardır. Modernleşmeyle birlikte insanların yaşamına girmiştir. Bu nedenle bunların üçünün de olduğu seçenek E seçeneğidir arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer sorularımıza. 19. yüzyılda İstanbul'da yaşayan bir kişinin, şimdi yukarıdaki araç ya da yapılardan hangileri görmesi olanaklıdır? Tramvay görür mü? Elbette görür. Az önce söyledim zaten. İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde gözünüzün önüne getirin. Var değil mi? Tramvay, ilk tramvay ne zaman yapılmıştı? Kaçta? 1871'de yapılmıştı. Telgraf görmesi mümkün mü iletişim araçlarından? Evet, telgraf görmesi de mümkün. Hatta ilk telgraf Varna'yla, daha doğrusu Edirne ile Varna arasında yapılmıştı. Ne zamandı? Bir anda <laughs> durdum şimdi. 47. 1847'de. Kaldırım görebilir mi? Evet görebilir çünkü belediyeleşme hareketleri kapsamında yolların, caddelerin ve sokakların düzenlendiğinde düşünürsek elbette ki bunların hepsini görebilir. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Modernite ve endüstrileşme sürecinde teknolojinin gelişimi var mı? Evet var.
İnsanların gündelik uğraşlarını daha az emek harcayarak daha kısa sürede gerçekleştirmelerini sağlamış mıdır? Modernite ve endüstrileşme doğru sağlamıştır. Şimdi bu durumun aşağıdaki gelişmelerden hangisinin yaşanmasına neden olduğu söylenemez? Bir boş zaman kavramı ortaya çıkmış mı? Evet, boş zaman kavramı ortaya çıkmış. Çünkü daha kısa sürede işlerini gerçekleştirdikleri için bir boş zaman kavramı ortaya çıkmıştır. Bu söylenebilir. İnsanların yaşam tarzı ve zaman tasarruflarına değişim yaşandı mı? Evet, yaşandı. Daha az çalışarak, işlerini kısa sürede bitirerek boş zaman kavramı ortaya çıktı. Bu boş zaman kavramından sonra da kapitalizm o boş zamanı kendine yönelik değerlendirmek istedi. Yani o boş zamanda kar elde etmek amaçlı değerlendirmeye çalıştı. Tüketim etkinliklerinin artmasına ve çeşitlenmesine. Evet, aynı şekilde bu da insanların gündelik yaşamda ulaşabildiği şeylerin modernleşmeyle beraber farklılaştığını görüyoruz. Gündelik yaşamda artık eski alışkanlıklarını terk ettiklerini, ihtiyacı olmasa dahi farklı ürünlere ihtiyaç duyduklarını görmeye başlıyoruz. Yani tüketim alışkanlıklarında modernleşmeyle birlikte çeşitlilik ve artış oldu. Farklı ürünler, özellikle de ithal ürünler insanların bazı alışkanlıklarını değiştirdi. Kapitalizmin boş zamanları karlı bir alana dönüştürme çabası var mı? Evet, bunu var zaten. Az önce de söylemiştim. Toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik paylaşım alanının oluşması, yani anlayışının oluşması. Şimdi burada bunu söyleyemeyiz çünkü bir paylaşım alanı yoktur arkadaşlar bununla ilgili. Yani temel ihtiyaçları zaten karşılanabiliyor. Bir paylaşım alanı yok. İnsanlar öncelikle kendi ihtiyaçlarını karşılamak üzerine. Yani kendi ihtiyaçlarını, temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra artık lükse kaçmaya başlıyorlar. Ortak bir paylaşım alanı ihtiyacı duymuyorlar. Çünkü modernleşen toplum, modernleşen birey zamanla aslında yalnızlaşmaya başlayacak. Yalnızlaşan insan zamanla teselliyi belli başlı tüketim ürünlerinde işte alışveriş yaparak belli başlı ihtiyaçlarını, boş zamanını belli ortak alanlarda gidererek, daha doğrusu belli ortak alanlarda zaman geçirerek gidermeye çalışacak. Popüler kültürün üretilmesi ve halkın tüketime sunulmasında yukarıdakilerden hangileri kullanılmaktaydı? Sinema ve spor yıldızlarının giysi ve söylemleri var mı? Var. Çünkü örnek alınması var, özendirme durumu var. Farklı ülkelerin dizileri var mı? Evet. Günümüzde bile görüyoruz zaten. Bize dayatılan bazı yeni ürünler ve fikirler var. Kitle iletişim araçları ve reklamlarda evet vardır. Yani hepsi. Kapitalizm çalışma zamanı sınırlarını kesin bir şekilde çizdiği gibi boş zamanda düzenleme çabası içinde olmuştur. Doğru. Diyen bir araştırmacı bu durumun nedeni olarak kapitalizmin hangi özelliğine vurgu yapar?
Kar amacına dayalı olmasından dolayı yapar. Şimdi sermayenin dolaşımına önem vermesi mi? Hayır. Sermaye belli başlı yerlerde toplanır kapitalizmde. Yani sermaye dolaşmaz. Belli başlı yerlere toplanır. Kapitalizmin amacı budur. Yani bir paylaşım olsun diye değildir. Sadece kar elde etmek ister. Teknoloji çalışmalarına kaynak ayırmaz insanlar. Çünkü daha ziyade ne yaparlar? Kendi boş zamanlarını öldürmeye yönelik sosyal faaliyetlerde bulunurlar. Bir yenileşme çabasına içine girmezler. Şimdi biz kültürleşmek ve kültürlenmek arasında bir şey var, fark var. Eğer bir kültürü bir obje gibi Avrupa'dan alıp kendine endekslemeye çalışırsan o üzerine oturmaz. Neden oturmaz? Çünkü onu içselleştirmek gerekir. Modernleşmeyi kendi içimizde yaşamadığımız için onu ithal bir ürün olarak ya da emanet bir kıyafet olarak giydirmeye çalıştık. Bu nedenden dolayı zaten işte toplumda bu takım sıkıntılar oldu. Yani insanlar yenileşmeye çalışmadılar. Bir anda modern olmaya çalıştılar. Bu nedenden dolayı teknolojik kaynaklara zaman ayrılmadı ya da kaynak ayrılmadı çalışmalara. Serbest piyasa ekonomisinin desteklenmesi, hayır, böyle bir şey yok. Kapitalizm sadece kendisine ister, herkes istediğini kazansın düşüncesinde değildir. Bankacılık ve finans sistemi içinde gelişmesiyle de bir ilgisi yoktur. Bu boş zaman kavramıyla alakalıdır. Yani kar amacına dayalı olmasıyla ilgili. 19. yüzyılda gerek Avrupa'da gerek Osmanlı Devleti'nin politikalarının belirlenmesinde kamuoyu önem kazanmıştır. Evet, doğru. Gazetelerin yaygınlaşması, kahvehane kültürünün gelişmesi, tiyatro gibi etkinliklerin çoğalması, bu durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Şimdi gazeteler yaygınlaştı çünkü ne var? Basın var. Basın ve kamuoyu ayrılmaz bir bütün gibidir arkadaşlar. Kuruyla pilav gibi, basın ve kamuoyu, Zeki ile Metin gibi ayrılmaz bir bütün. Kahvehane kültürü çünkü sosyal bir alan. Aynı şekilde tiyatro, sosyal alanlar bunlar. Ortak alanlar, sosyal ve ortak alanlar. Bundan dolayı kamuoyu oluşur mu? Evet, oluşur. Yani hepsi. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Gelelim son sorumuza. <clears throat> Evet, 19. yüzyılda modernleşmeyle birlikte ortaya çıkan insanların çalışma saatleri dışındaki zamanın bir kazanç olarak değerlendirildiği durum neydi? Çok bahsettik yani. Bu konuyu artık nasıl uzatayım? Boş zamandır. <laughs> Artık yani boş zamanı da nasıl anlatabilirim? Çalıştıkları süre kısaldığı için daha fazla zaman, boş zamanları kalıyor. Bundan dolayı da kapitalizm bunu paraya çevirmek ister. Yeni alışkanlıklar, yeni alışveriş, yeni ihtiyaç, işte çeşitli yönlendirmelerle beraber o boş zamanda paraya çevirmek ister. Mesela bir kafede saatlerce oturursanız kapitalizme ne olmuş oluyor? İşte istediğini vermiş oluyorsunuz aslında bir nevi. Çünkü boş zamanda yine paraya çevirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, testimiz bitti. Amatör bir test, acemi bir testimiz. Bir sonraki testimizde de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.